Çukurova Uluslararası Havalimanı'nda yolculuk, terminalin ilk adımlarından itibaren herkes için konforlu ve güvenli bir deneyim olarak tasarlandı. Tek bir dokunuşla hizmetinizdeyiz. Engelsiz başlangıçlar için her zaman hazırız. İletişim engel tanımasın diye hem giden hem de gelen yolcu katlarımızdaki danışma bankoları, işitsel cihaz kullanan misafirlerimiz için indüksiyon döngü sistemleri ile donatılmıştır. Havalimanımızın kalbindeki her çalışan dil engelini aşmak için eğitildi. İşaret dili bilen personelimizle sözsüz iletişimde de her zaman yanınızdayız. Havalimanı giriş kapılarımızdaki turuncu rehber noktalar tüm yolcularımıza kontrollü bir geçiş alanı oluşturur. Bekleme alanlarımızda önceliğimiz konfor ve kolay kullanımdır. Özel etiketlerle ayrılmış koltuklarımız tüm engelli misafirlerimizin bekleme sürecini rahat ve huzurlu geçirmesi için düşünülmüştür. Gidişten varışa kadar kesintisiz destek. Tüm asansörlerimiz Braille alfabesiyle yazılı talimatlar ve net sesli anonslarla donatılarak bağımsız hareket imkanı sunuyor. Engelli tuvaletlerimizde acil çağrı sistemleri bulunmaktadır ve 24 saat personellerimiz tarafından izlenmektedir. Bagaj alımından kapıdan çıkışa kadar yanınızdayız. Hareket desteğine ihtiyaç duyan yolcularımız için özel hizmet noktalarımız her daim hazır. Otoparklarımızda ayrılmış özel park yerlerimiz mevcuttur. Engelli yolcularımıza ilk 15 gün ücretsiz otopark hizmeti sunuyoruz. Çukurova Uluslararası Havalimanı'nda her yolcunun hikayesi değerlidir. Engelsiz bir dünya için hep birlikte uçuyoruz.